Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber Uncharted üç Drake's Deception'ın yirminci bölümü konvoyda kaldık. En son atlarla beraber gidiyorduk. Salim, Salim'le tanışmıştık. Salim Reis bu. Bizi kabilesinde ağırladı, etti, tuttu falan filan. Şimdi İrem şehrine doğru gidiyoruz gençler. Oyunun sonlarına doğru biraz yaklaşmış bulunmaktayız. Umarım oyunun yani durun gençler, şöyle ben bir şey yapayım. Kamera düzleştireyim. Salim bir dakika Salim. Geldim hadi hadi oğlum hadi.
Salim, çok uzakta mı?
Harbiden burası çok darmış.
Acele etmemiz gerek.
Aa. Doğru diyorsun, salayım. Salayım. Köprü yıkılacak gibi lan. Yıkılmaz umarım. Hayır, yıkılmadı. yıkılmadı. Tamam. Doğru, cephanemizi boş boşuna harcamayız. Belki bir tane sedek getir. Görüşürüz kardeşim. O atlar da bizi takip ediyor lan. Helal olsun at. Oğlum benim bildiğim at gitmesi lazım ama neyse iyi. Salayım. Aa helal. Oha patladı. Dur dur, revolver alayım. Oha on iki tane mermisi var. Yuh. Yuh. Şöyle. Hayır olmadı. Vuramadım. At. At. At oğlum, sakin ol, sakin, tamam.
Arkadaşlarım tepelerde
Pardon. Selamünaleyküm kanka. Şöyle sen bir git. Şöyle bir kafanı çıkart. Çıkart. Hayır olmadı. Hayır. Oğlum canım dolmuyor ki, ne yapabilirim?
Mag beş alalım. Ha helal iyi. Ama at. Hadi git defol. Tamam. Ha, oğlum atın bir yerden kayboluyorum. Bir oraya gidiyorum, bir buraya gidiyorum. Sabit kal ya. Götüne kıçına tekmeyi vuracağım. Bir gideceksin. Sağ ol salayımcığım. Ama öleceğim, evet öldüm. Sen, sen de onu al. Ben şuradan ben de kendi silahımı alacağım ben oğlum. Ben bu revolver'ı çok seviyorum oğlum. Tek atıyor bak. İyi izle. De tek attı ya. Direkt ya, direkt. Atıma vurma bak, seni kerim çocuk, anladın mı? Atıma vurma. Neyse hadi devam edelim. İyi ama ikide iki ha. At neredesin at, at helal olsun at. Oğlum bir de yanımıza köpek de getirseydik, it. İt de getirseydik. İyi olur daha bizim için. Oğlum tabii ki en önde olacak. Ne en arkaya koyacaklar tabii. Ha. Sağ ol salayım şimdi, şimdi dur dur dur. Lan oğlum ateş etme lan. Hadi helal be. Lan çıksana, manyak mısın neyse.
Abi Allah aşkına ne yapabilirim? O R P G, R P G, R P G helal. Oğlum R P G deposu lan bura. Bir. Bir de bir. Hayır. Helal. Ha nerede lan lan atı? Atım helal olsun. Oo. Abi benim bazukam vardı lan. Ha benim bazukam vardı. Biz ki patlatırdım abi ben. Neden bazukamı aldın ki benim oyun? Oğlum senin var ya ben anana avradına sokacağım. Salak. Neyse kamyon sövdü en azından. Ya adamsın sen salı salayım ya. Adam ne ya? Adam, adam ya. Kabilenin şefi olup olması, kötü bir insan olması umurumda değil ama bize çok iyi davranıyor, helal olsun. Helal adamsın. Şey, helal Drake dedim lan. Helal Salim, adamsın. Adamın dibisin. Bana yardım ettiğin için çok teşekkür ederim kardeşim. Ben de sana ileride yardım edeceğim. Oha çete geldi lan. Oğlum ordu mu getirdin? Salim, ordu mu getirdin lan? Neyse hadi. Domburamba Allah. <laughs> Aynı onun gibi oldu ha. Ceddin dedem Nesrin babam. Hadi atla. Hayır. Hayır atlamıştım. Tam atlamıştım. Öldürdü şerefsiz.
Tamam. Onun işi bitti gençler. Oğlum iki elle nasıl durabiliyorum lan ben? Ben iki elle zar zor duruyorum. Sen nasıl hiç iki elini kullanmadan duruyorsun? At koş lan. Koş lan. Böyle kıçına vuracağım götüne. Hadi hadi hadi. Oo. Gideceğim gideceğim. Geldim Salih. Salih geldim Salih. Oha. Lastiklerine vur, lastiklerine. Lastik. Lan patlamıyor lan. Oğlum. Lan lastiklerine vurdum. Helal. Tamam tamam gel. Helal. <laughs> Adam nasıl? Lan bu araba nasıl kendi kendine gidiyor lan? Otomatik mi lan bu? Kumandayla mı kontrol ediyorsunuz lan? Artık yeter lan. Senden çektiğimiz... Oğlum sen aşağı düştün, ölmedin mi? Kaç tane var lan senden? Big Boy. Abi gençler vallahi bu Big Boy'dan kaç tane var? Ben saydım yedi sekiz tane var yani. En, en az. En az yedi sekiz tane var. Başka bir yerlerde var mı onu da bilemem. Bakar mısın abi? İşte on yedinci bölümde biz bunu aşağı atmadık mı? Yoksa ben mi yanlış hatırlıyorum? At. <laughs> Oğlum helal lan, aferin lan sana, at sana, ne oldu? Artık ölmen lazım. Bir zahmet öl. Bir zahmet öl. Ara patladı da zaten. Bir zahmet öl kardeşim. yedi sekiz tane senden var yani en fazla. Aga be sorry.
İyi misin? Evet, evet. İyiyim de. Tamam. Seni öldürdüklerini sandım. Evet, sadece beni ha? Peki sen beni onca yoldan sonra nasıl buldun? Biraz yardım aldım.
Salih. Salın. Teşekkürler.
Fazla zaman
Salıyız.
Yok.
Salayım.
Onların şehre girmesine izin veremeyiz. Bilmiyorum.
O haklıdır. Günlerdir bu aklını kaçırmış ipnelerin yüzü. Marlowe'un tam olarak neyin peşinde olduğunu bilmiyorum ama hazinenin peşinde olmadığı kesin. Onları tut.
Drake, hemen gitmeliyiz. Yallah!
Yallah. Yallah.
Bir şey boşa gitmez ha Salih.
Aynen öyle evlat.
Yallah dedi az önce.
Yeah!
Hadi bakalım, atlarımız da var. Gidiyoruz. Motor ne kadar hızlı koşuyor lan. Oğlum siz atları nasıl eğitiyorsunuz oğlum? Harbiden büyük Uspa'daki var ya, şu Uspa amblemi gibi.
Orada. Doğru çekil.
Fırtınanın içine mi? Ne yaptığını duyuyor musun?
Güven bana Drake. Güven bana.
Salim!
Salayım.
Drake neredesin?
Salih! Salih! Salih yakın dur!
Doğru, ayrılmayalım birbirimizden. O atlar nasıl gözleri dağıtıyoruz lan? Galiba buraya adaptasyon olmuşlar.
Nerede bu Salih?
Onu kaybettik sanırım.
Salayım.
Bu iyi değil. Bırak gitsinler.
Oğlum atlar bizi çok da anlıyor ya lan.
Bilmediğimiz bir şeyi biliyorlar.
Neyse artık yürüyelim artık.
Konvoy. Bekle Salih. Ben bir gidip bakayım.
Ha, konvoy.
Sorun değil.
M dokuz. Oğlum M dört. Abi ona yaklaşmayalım yeter.
Tarıyorum lan yalnız.
Fırtınada ayrılmış olmalılar. Hadi.
Oha. Yes, benim silahım. M dokuz, M dokuz daha iyi o yüzden. M dokuz alıyorum şimdi. Öldü. Bir dakika dur. Şurada iki tane şey var. Hadi bakalım gel gidiyoruz. Salayım. Salayım. Oğlum isimleri çok benziyor yalnız ya. Karıştırabiliriz gençler, o yüzden. Ne ateş ediyorsun? Ne ne ateş ediyorsun? Abi ateş edemez ki. Beni göremiyor. Zaten yaşlandık. <laughs> Ama gelmiyor, harbiden yaşlanmış gibiyiz ha. Helal. Orada bir pompalı bulmuş onu. Öldü. Gel Salih. Neyse gerçekten ben burada videoyu donduruyorum çünkü bayağı bir çatışma olabilir. Ha evet gençler, burada burayı sonunda atlattık. Ee, şimdi şunu alalım. Abi ne kadar bir şey ya bu. Zor bölüm. Neyse gençler dur. Ahmet'i patlayıcılarıyla yok et, tamam. Abi bir tane R P G buldum, tamam. Tamam, bir tane patlattım. Ve bu arada sen beni oradan nasıl görüyorsun söyler misin?
Abi. Ya yeter artık ama ya. Seni vuramıyoruz ki. Gençler vurulmuyor ki bu adam. Dur dur, onu ben ben bir şekilde vuracağım abi. Sen de git ya, bir git ya. Dur dur dur. Ya abi niye dışarı çıkıyorsun? Abi yeter artık, yemin ediyorum o adamdan gına geldi, o bombacıdan, gerçekten videoyu donduruyor. Ya evet gençler, buradan devam ediyoruz. Ee, sonunda geçmeye başladım. Şurada bir tane daha R P G gördüm, oraya gideceğiz sizlerle beraber. Bu arada geberiyorum. İşte bu. Helal. Vurdum. Oo. Oha o. Abi öldük. Abi tabi buradan başlattın. Gerçekten burada videoyu donduruyorum artık, çıldırdım. Evet gençler, bir tanesi patladı, bir tanesi de şurada. Şu ateş ettiğim kulede. Hemen onları da alıp patlatacağım. Patlatıyorum o kamyonların işte işlerini bitiriyorum. Selamünaleyküm. Oh oh oh, hayır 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 hayır. Lan çık çık. Az önce çıkamadığın yere çıkamıyorum. Gel şimdi.
Havaya uçuruyorum onların hepsini. Bir tanesi şurada.
Hayır, hayır, hayır.
Ha.
Güzel.
Hadi bomba, bomba patladı bir ola. Ben de diyorum nereden ateş ediyorlar diye. Oradan ateş ediyorlarmış. Abi bunlar ne kadar fazla gençler. Ben burada gerçekten videoyu dondum. Evet gençler, bitirmek üzereyiz. Aha. Ölüyorum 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 öleceğim öleceğim. Fazla kalmadıysa iyi tamam. Hadi gel. Şöyle. Hadi bakalım. Evet.
Hadi içeri.
Vay canına.
Şuraya bak.
Yani gerçekte var.
Muhteşem.
Ne oluyor burada? Hmm, burada merdiven var. Galiba buranın üstünden bir yol mu var?
Benim Marlowe'dan araklamayı başardım.
Hala iş var. Sallayın yukarıdayım, bir şey buldum.
Ee,
Ne? Diğer tarafta bir tane daha.
gördüm.
Bakalım onu çalıştırabilecek miyim?
İman ya var ya, Sully senin kafa zehir ya, zehir, zehir. Siz adam biliyor musunuz? Şey yani arabası, adamın arabası yanıyor G T A beşte, sonra söndürüyorlar itfaiyeciler. Ya it, itfaiye çalışanları. Sonra adamsın zaten adam. Diyor. Neyse. Hadi bakalım şimdi.
Ver anahtarı bu. Varmak üzereyim.
Bak geçiyoruz işte. Hadi bakalım. Tırman. Helal.
Hazır mısın? Hadi.
Lan. Oo. Oho abi yalnız çok iyi yapmış. <gasps> İrem şehri. Abi İrem şehrine geldik.
Victor Sullivan'ın
<laughs> Allah salam ya, yemin ediyorum. Abi ya ben aşağıdan spamlar diye düşündüm, o yüzden atladım. Ha dur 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 pardon pardon, şurada da yer varmış bakın. Yokmuş. Aman galiba şuradan yapacağız ya, aman. Öf. Sen ne garip şeymişsin ya. Ha tamam buradan. Abi ha oğlum ben bir an düz, düzgün atla ne yetin korktum lan. Düzgün atla. yirmi bir Kumların Atlantisi.
var mı şimdi? Victor Sullivan. Kumlara hoş geldin.
Evet gençler, biz burada videoyu sonlandıralım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi oyunlar dilerim. Abone olmayı, like atmayı kesinlikle unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hadi sizi öpüyorum. Hoşça kalın. Bye bye.